Cesurlar Hareketi'nin değerli üyeleri, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Mübarek Ramazan ayının hepimize sağlık, mutluluk, huzur, bolluk, bereket getirmesini diliyorum. Ben Aydın Milletvekili aday adayınız Tuğca Canpolat Yılmaz. İYİ Parti kurucu üyesiyim. Partimiz kurulduğundan beri yönetimde çeşitli görevlerde bulundum. Hepimizin ortak sevdası, gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzü olan Aydın'ımızda yaşıyorum. Hayatımı topraktan kazanıyorum. Sizin içinizden biriyim ve çiftçinin sesi olmaya kararlıyım. Bildiğiniz üzere on dört Mayıs'ta genel seçimlere gidiyoruz. Partimiz milletvekili adaylarının belirlenmesini siz değerli üyelerimizin katılımıyla gerçekleştirecek. Çok kıymetli Aydınlı hemşehrilerim. bir Nisan Cumartesi günü saat dokuz ila on yedi arasında oy kullanma işlemi gerçekleştirecek. Sizden ricam sandığa gittiğinizde yapacağınız tercihte Tuğca Canpolat Yılmaz'ı da işaretlemeniz. Kullandığınız oyların geçerli olması için en az dört, en fazla sekiz adayı işaretlemeniz gerekmektedir. Çok kıymetli zamanınızı ayırıp sandığa gideceğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Desteğiniz gücüm olsun, kazanan Aydın'ımız olsun. İYİ Parti Aydın Milletvekili aday adayı Tuğca Canpolat.